Batuhan hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne olur bugün?
Ee, bugün e, rakibim çok güçlü. Aston Villa. E, Premier Lig'de şu anda e, esip gürleyen bir Aston Villa var. Tabii ki karşımıza eksiklerle geliyor. E, deplasmana geliyorlar. Kadıköy atmosferini tatmaya geliyorlar. E, bugün en kötü beraberlik Fenerbahçe e, Süper Kupa galibiyetinden sonra e, esip gürleyerek de devam ediyor. E, bugün alınacak galibiyet Fenerbahçe'yi şampiyon yapar. U E F A'da da çok iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum.
Fenerbahçemiz Aston Villa yolunda Avrupa'da çok önemli bir adım atması lazım. üç puan alması lazım. Aston Villa'da mübarek bu sene Premier Lig'de şampiyonluğa koşuyor. İşte bizim şansımız mı diyeyim, şanssızlığımız mı diyeyim, böyle bir takımla karşılaşacağız. İnşallah yeneriz. Yenersek ilk sekize kendimizi atalım. Playoff'lara girmeyelim. Fenerbahçe'mize güveniyoruz. Eksiklerimiz çok. Umarım galibiyetle bu işi sonuçlandırırız. Ben Fenerbahçe'ye güveniyorum. Eksiklerimiz var. Bazı statü gereği oynayamayacak oyuncularımız var. İnşallah her şeye rağmen kazanırız. İlk sekiz yolunda güzel bir adım atar. Fenerbahçe'mize güveniyoruz. Ve Süper Kupayı alan Fenerbahçe'mizi tebrik ediyoruz. İnşallah devamı gelecek bu sene. Kırmadım kanka.
Çağrı ne olur bugün?
Bugün saplarız kanka.
Net.
Bugün e, ivmeyi aldık arkamıza.
Direkt.
Takımımıza güveniyoruz. Hocamıza güveniyoruz. Hepsini çok seviyoruz. İnanıyoruz, başaracağız.
Şenol.
Bugün hocaya güveniyoruz. Eksik var. Gündüz yok. Musab onlarda da var ama. Onlarda da eksik var.
E, Martinez gelmemiş.
Alalım. Gerisi o gelmedi. Bir de galiba basın toplantısında e, şeyleri de oynat, oynatmayacağım diye bir şey de var.
McGinn de yok.
Yani maçı kazanalım. İvmeyi devam ettirelim.
Evet.
Arkasına sağlam transferlerle ikinci yarıya bomba gibi girelim. Başka bir istediğimiz bir şey yok.
Ne olur bugün?
Bugün ne olur Aston Villa'yı iki bir geçeriz. Ama dört bir yenilsek de abi yenilebiliriz bence. İnşallah yenilmeyiz bu arada yani. iki bir rahat geçeceğiz ya. Biraz Jhon Duran'dan bugün şov bekliyorum. Büyük ihtimal Jhon Duran indirecek, Talisca vuracak, gol olacak. Bakalım.
Ha?
Abi seni seviyorum.
Aston Villa UEFA Avrupa Ligi yedinci hafta müsabakasının hakem ve takım kadroları. Müsabaka hakemi Luis Gordillo, birinci yardımcı hakem Rui Teixeira, ikinci yardımcı hakem Pedro Almeida, dördüncü hakem Fabio Verissimo. Aston Villa, kırk numara Marco Bizot, iki numara Matty Cash, üç numara Victor Lindelof, beş numara Tyrone Mings, sekiz numara Youri Tielemans, on numara Emiliano Buendia, on bir numara Ollie Watkins, on iki numara Lucas Digne, on dokuz numara Jadon Sancho, yirmi altı numara Lamela Pagarde, yirmi yedi numara Morgan Rogers. Fenerbahçe! otuz bir numara Morayel, beş numara Yüksel, yedi numara Rodriguez, dokuz numara Aktürkoğlu, on numara John, on sekiz numara Müldür, yirmi bir numara Marco Asensio, yirmi dört numara Ceydan Oosterwolde, yirmi yedi numara Nelson Semedo, otuz yedi numara Dorgeles, on iki numara Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarı.
Ruhum senin, kalbim senin, ömrüm senin. Yıllar geçse
Şunu bir ayağını çekemiyorum.
Savaş var. Sana resim bu ipne. Adam adam. Söyledim. Söyledim. Sana yaptım. Sana yaptım.
Son Talisca.
Güzel, güzel. Her yerden vurma sen. İki pozisyon iki birdi maç. Bir tanesini atsın. Bir tanesini. Hadi ikisini siktir et. Bir tanesini atsın. Daha zaten dakika.
Çünkü Fenerbahçe'yiz.
Fenerbahçe'mizin golü yetmiş beşinci dakika dokuz numara Aktürkoğlu. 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 Teşekkürler on iki numara.
Nasıl ya? Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin.
Kaçıramıyorsun çocuğu. Çok kötü oldu abi ya. Yakalandık. Harbi yakalandık abi. Ananı sikeyim ya. Oh! Ne yapıyorsun?
Poyraz! Geliyorum.
Yok.